Merhaba ve bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Elimizde Carl Schmitt'in Siyasi İlahiyat eserine George Schwab tarafından yazılmış bir giriş metni var. Ve bu metin üzerinden siyasi gücün doğasına dair çok temel bir soruyu masaya yatıracağız. Yani kurallar artık işlemediğinde, işler tamamen çığırından çıktığında bir devletteki gerçek güç aslında kimin elindedir? Gelin bu zor soruyu elimizdeki kaynaklarla birlikte deşemeye başlayalım.
Merhaba. Konuya girerken bence şunu en baştan netleştirelim. Schmitt'in derdi, hani o bildiğimiz parlamentodaki günlük tartışmalar ya da seçim kampanyaları değil. Onun ilgi odağı, siyasetin o normal akışının aniden kesintiye uğradığı an. Yani kriz anı. Onun kendi deyişiyle istisna anı.
İstisna anı.
Evet, çünkü Schmitt'e göre siyasi gücün ne olduğu bütün çıplaklığıyla ancak ve ancak o an ortaya çıkar. Bu da bizi doğrudan onun o meşhur ve bir o kadar da rahatsız edici tanımına getiriyor.
Neydi o tanım?
Egemen, istisnai duruma karar verendir.
Peki bu tanımı biraz açalım. İstisnai duruma karar veren ne demek? Kaynaklara bakınca bunun basit bir olağanüstü hal ilanından çok daha derin bir anlamı olduğu anlaşılıyor. Yani bu sadece anayasanın bir maddesini işletmek değil.
Kesinlikle değil. Schmitt'in bahsettiği istisna, mevcut hukuk düzeninin artık öngöremediği, başa çıkamadığı bir sınır durum. Şöyle düşünelim. Elinizdeki kural kitabı, anayasa, yasalar, hepsi belirli bir normal durumu varsayarak yazılmıştır.
Doğru.
Peki ya o normal durumun kendisi ortadan kalkarsa? İşte o an kural kitabının size artık yol gösteremediği, hatta anlamsızlaştığı andır. İstisna tam olarak bu.
Yani aslında bu liberal anayasacılığın tam kalbine bir saldırı. Hani hep denir ya kimse yasaların üzerinde değildir diye. Schmitt ise sanki hayır birisi olmak zorunda diyor.
Tam da bu. Liberal düşüncenin temel amacı nedir? Gücü dağıtmak, denge ve denetleme mekanizmalarıyla kontrol altına almak ve nihayetinde mutlak kişisel bir gücü ortadan kaldırmak.
Evet.
Schmitt'e göre bu tehlikeli bir yanılsamadır. Çünkü hayatın kendisi öngörülemezdir ve her zaman mevcut kuralların yetersiz kalacağı bir kriz patlak verebilir. Ve o an şu soru ortaya çıkar. Bu krizin var olup olmadığına, ne kadar ciddi olduğuna ve onunla başa çıkmak için ne yapılması gerektiğine kim karar verecek?
İşte o kim sorusu kilit nokta.
Kesinlikle. O nihai kararı verebilen merci kim ya da neyse egemen odur. Kararın içeriğinden çok o kararı verme yetkisinin kendisi önemlidir.
Anlıyorum. Yani Schmitt için asıl mesele gücü soyut bir hukuk veya halk kavramına hapsetmek yerine onu tekrar somut bir iradeye, bir karar anına bağlamak.
Kaynaklar da zaten bu fikirlerin 19. ve 20. yüzyıldaki gücü parçalama eğilimine bir tepki olduğunu söylüyor.
Evet, siyasetten o kişisel unsuru söküp atmaya yönelik çabaya karşı çıkıyor aslında. Çünkü ona göre düzenin kendisi bir karar üzerine kuruludur. Ve düzen tehdit altına girdiğinde onu kurtaracak olan şey yeni kurallar değil, yeni ve radikal bir karardır. Bu yüzden istisna anı düzeni tehdit ettiği kadar onun ne anlama geldiğini de en iyi gösteren andır.
Bu fikir kulağa çok modern, hatta radikal geliyor ama kaynak metin bu düşüncenin köklerinin aslında çok daha eskiye, 16. yüzyıla kadar uzandığını söylüyor. Jean Bodin diye bir düşünürden bahsediyor.
Evet, Bodin bu yapbozun yok önemli bir parçası. Schmitt ondan çok ilham alıyor. Bodin de Fransa'nın din savaşlarıyla bölündüğü bir dönemde yazıyor ve şu tespitini yapıyor. Egemenliğin asıl sınavı normal zamanlarda yasalara uymak değil, acil bir durumda halkın selameti için o yasaları askıya alabilmektir.
Ha, anladım. Yani eğer bir kral krizi çözmek için parlamentoya falan danışmak zorundaysa?
O zaman gerçek egemen kral değildir, danıştığı kurumdur.
Aynen öyle.
Karar anında tereddüt etme veya başkasından icazet alma lüksün olamaz.
Kararı tek başına ve bölünmez bir şekilde verebilen güç egemendir.
Aynen öyle. Bodin'in bölünemez egemenlik fikrinin özü bu. Schmitt bu fikri alıp 20. yüzyıla taşıyor ve diyor ki, egemen hukuku kurtarmak için hukukun dışına çıkmak zorundadır. Bu tam bir paradoks gibi görünüyor, değil mi?
Kesinlikle. İşte şimdi metni Schmitt'in 20. yüzyılın Hobbes'u olarak tanımladığı daha netleşiyor. O meşhur koruma karşılığında itaat sözleşmesi burada devreye giriyor anlaşılan.
Çok merkezi bir tema bu. Yani egemenin temel görevi seni korumak. Bunu yapabildiği sürece ona itaat edersin. Ama kriz anında bu korumayı sağlayamıyorsa egemenliği de anlamını yitirir. Çünkü bir hukuk sisteminin işleyebilmesi için önce ortada normal, istikrarlı bir durumun olması gerekir. Schmitt'e göre bu normal durumun varlığını tesis eden ve garanti eden nihayetinde egemenin kendisidir.
Yani egemen normal zamanlarda bir nevi uykudadır.
Güzel bir benzetme. Ama düzen bir istisnaya dönüşme tehlikesiyle karşılaştığı anda aniden uyanır ve sahneye çıkar.
Şimdiye kadar konu oldukça teorik ilerledi. Bodin, Hobbes, hukukun doğası falan. Ama kaynak, Schmitt için bunun kesinlikle bir beyin jimnastiği olmadığını gösteriyor. Bu patlayıcı fikirleri alıp gerçek, patlamaya hazır bir bombanın üzerine uyguluyor. Weimar Cumhuriyeti Anayasası.
Evet, evet. Weimar Anayasası'nın 48. maddesi bütün bu teorik tartışmanın ete kemiğe büründüğü yer. Madde özetle şunu söylüyor: kamu güvenliği ve düzeni ciddi şekilde bozulursa Cumhurbaşkanına yani Reichspräsident'e düzeni yeniden sağlamak için gerekli önlemleri alma yetkisi veriyor.
Hatta temel hakları bile askıya alabiliyor bu maddeye göre.
Tabii, hatta silahlı kuvvetleri kullanabileceğini bile söylüyor.
Ve anladığım kadarıyla bütün kıyamette bu gerekli önlemler ifadesinin nasıl yorumlanacağından kopuyor.
Kesinlikle. Kaynakta belirtilen iki tane zıt yorum var. Birincisi, hukukçuların savunduğu legalist yorum. Onlar diyor ki maddenin devamında askıya alınabilecek hakların bir listesi var. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı sadece bu listedeki hakları askıya alabilir. Liste bir sınırdır.
Yani bu yoruma göre Cumhurbaşkanı'nın eli kolu o listeyle bağlı. Peki Schmitt ne diyor? Onun yorumu bunun tam tersi olmalı.
Tam tersi. Schmitt diyor ki bir istisnanın, bir krizin neye benzeyeceğini, hangi boyutlara ulaşacağını önceden nasıl bilebilirsiniz ki? Bilemezsiniz. Dolayısıyla anayasayı yazanların niyetinin Cumhurbaşkanını en zor anda sınırlamak olamayacağını savunuyor. Ona göre 48. madde Cumhurbaşkanına düzeni sağlamak için gerekli olan her türlü tedbiri alması için adeta boş bir çek veriyor.
Sınırsız bir yetki yani.
Sınırsız bir yetki.
Peki o maddedeki haklar listesi ne o zaman? Sadece bir süs mü?
Schmitt'e göre o liste bir sınırlama değil, sadece alınabilecek önlemlere birkaç örnek, bir tavsiye niteliğinde. Çünkü krizin ne getireceğini bilmediğiniz için çözümünü de önceden kurallara bağlayamazsınız. Cumhurbaşkanının yetkisi birkaç hakkı askıya almanın çok daha ötesine geçebilir, gerekirse yeni kararnamelerle yasama gücünü bile kullanabilir.
Bu yorumun o dönemde nasıl bir infial yarattığını hayal edebiliyorum. Yani tek bir adama anayasanın üzerinde bir güç vermekten bahsediyor. Kaynaklar da zaten hukukçuların çoğunun bir diktatörlük korkusuyla bu yoruma şiddetle karşı çıktığını belirtiyor. Ama anladığım kadarıyla Schmitt'in korkusu bir diktatörden çok daha farklı bir şeydi, değil mi? O sistemin zayıflığından korkuyordu.
Tam olarak bu. İşte bu tartışmayı Schmitt'in daha geniş liberalizm eleştirisine bağlamamız gerekiyor. Weimar Almanyası'nı düşünün. Bir yanda Naziler, diğer yanda komünistler var. Her ikisi de anayasayı ve demokrasiyi ortadan kaldırmak istiyor.
Ve bunu yapmak için de sistemin kendi yasal yollarını kullanıyorlar. Seçimleri, meclisi.
Aynen öyle. Schmitt'e göre böyle bir ortamda anayasaya sadece tarafsız bir kural kitabı gibi değerden bağımsız bir gözle bakmak siyasi bir intihardır.
Bu takımlardan biri stadyumu yakmaya çalışırken hakemin sadece oyunun kurallarına odaklanmasına benzer.
Ve bu da bizi Schmitt'in belki de en tüyler ürpertici ve en etkili fikrine getiriyor. Siyasetin özünün müzakere ya da yönetim değil, tek bir şeyi tespit etmek olduğunu söylüyor. Kim dost, kim düşman. Çoğulculuk üzerine kurulu bir liberal demokrasi için ne kadar sarsıcı bir fikir.
Çok sarsıcı çünkü liberalizm devlet içinde tam bir barış hedefler ve her türlü görüşün rekabetine izin verir. Eşit şans ilkesi yani. Schmitt ise diyor ki bu eşit şans ilkesi anayasanın varlığını tehdit edenler için geçerli olamaz. Siyasi olanın özü varoluşsal bir tehdit oluşturan iç düşmanı tespit etme ve onu etkisiz hale getirme iradesidir.
Yani devletin varlığı tehlikedeyse tüm görüşlere eşit mesafedeyiz diyemezsiniz. Bu bir lüks haline geliyor.
Lükstür, evet. Anayasayı, anayasanın kurallarını kullanarak onu yok etmek isteyenlere karşı korumak için anayasanın tarafsız yorumunu bir kenara bırakmak gerekir diyor. İktidar için yarışma hakkı sadece oyunun kurallarına sadık olanlara tanınmalıdır.
Yani anayasayı ortadan kaldırmak isteyen aşırılıkçı partileri bu yarışın dışında bırakmak, liberalizme ihanet etmek değil.
Tam aksine devleti ve anayasanın kendisini kurtarmak için mutlak bir zorunluluktur. Kaynak metne göre Schmitt, 1932'deki büyük krizde Cumhurbaşkanı Hindenburg'u, Cumhuriyeti bu aşırılıkçılardan kurtarabilecek tek egemen güç olarak görüyordu. Hindenburg'un 48. maddeyi bu geniş yorumla kullanarak anayasa düşmanı partileri siyasetin dışına itmesi gerektiğini savunuyordu.
Peki, tüm bunları bir araya getirince ortaya çıkan tablo ne? Schmitt'in bütün derdi bir diktatörlüğü meşrulaştırmak mıydı? Kaynağa baktığımızda resmin bundan daha karmaşık olduğunu, başka bir katmanı daha olduğunu görüyoruz.
Doğru, bu çok önemli bir nüans. Schmitt'e göre kararcılık, yani bir kişinin nihai kararına dayalı bu yönetim biçimi her zaman için geçerli bir model değil. Bu, yalnızca ateş çıktığında kullanılan bir yangın söndürme tüpü gibi. Yani yalnızca istisnai zamanlar için.
Bu, onun düşüncesinin pek bilinmeyen bir yönü. Yani kriz aşıldıktan, normal durum yeniden sağlandıktan sonrası için bir vizyonu var mıydı?
Vardı. Normal zamanlar için Schmitt, istikrarlı somut düzenlere veya kurumlara dayalı bir anayasal düzen tasavvur ediyordu. Nedir bunlar? Siyasi sistemin çalkantılarından daha kalıcı ve dayanıklı olan yapılar. Dini cemaatler, profesyonel bir memuriyet sınıfı, meslek odaları, sendikalar gibi.
Kendi iç mantığı olan köklü kurumlar.
Aynen. Bunlar toplumun temel direkleridir.
Peki bu vizyonda devletin rolü ne?
Devlet, bu kurumları koruyan ve bir arada tutan bir kurumlar kurumu rolündedir.
Normal zamanlarda egemen güç bu kurumların iç işleyişine, örneğin insanların dini inançlarına veya mesleklerini icra etme biçimlerine karışmaz. Bu alanlar kendi kendilerini yönetir.
Anladım. Ama ne zaman ki bu kurumsal düzenin kendisi bir krizle tehdit edilir, işte o zaman istisna anı geri döner ve o uyuyan egemen tekrar uyanır.
Tam olarak bu. Bu yüzden Schmitt daha sonraki yazılarında üç farklı hukuksal düşünce tarzını birbirinden ayırır. Kurala odaklanan normativist düşünce, karara odaklanan kararcı düşünce ve bu istikrarlı kurumlara odaklanan kurumsal düşünce. Schmitt'e göre sağlıklı bir devlet bu üç unsuru da dengeli bir şekilde bünyesinde barındırmalıdır. Kriz anında kararcılık, normal zamanda kurumsalcılık ve ikisini birbirine bağlayan normlar.
Öyleyse bugünkü yolculuğumuzu bir toparlayalım. Egemenliğin basit ama insanın kanını donduran bir tanımıyla başladık. İstisnai duruma, yani kuralların bittiği yere kimin karar verdiği. Ardından Schmitt'in bu teoriyi Weimar Cumhuriyeti'nin ateşten gömleğine nasıl giydirdiğini ve devleti iç düşmanlarından korumak için nasıl mutlak, kararlı ve kişisel bir gücü savunduğunu gördük.
Ve bu tartışmanın merkezindeki o temel gerilimi tekrar hatırladık. Bir yanda her şeyi kurallarla öngörmeye çalışan, gücü dağıtan liberal anayasal devlet ideali var. Diğer yandaysa her hukuk düzeninin temelinde en nihayetinde siyasi bir kararın yattığını savunan Schmitt'in radikal tezi var. Yani kendi varlığını kurtarmak için gerektiğinde hukukun dışına çıkabilen bir egemen güç.
Bu konuyu kapatırken dinleyicimize üzerinde düşüneceği son bir soru bırakalım. Kaynak metinde Schmitt'in dönemin Alman kamu hukuku için bir mottonun altını çizdiği belirtiliyor. Kamu hukukunun durduğu yer burasıdır. Yani kuralların bittiği, hukukun artık cevap veremediği bir sınır vardır. Şimdi bir an için günümüzün öngörülemeyen krizlerini düşünün. Küresel salgınlar, ani ekonomik çöküşler, her şeyi altüst eden teknolojik devrimler. Bizim yerleşik kurallarımız, anayasalarımız hangi noktada yetersiz kalıyor? Ve belki daha da önemlisi, o an geldiğinde kararı kim veriyor?